Herkese merhaba. Nuts and Bolts T V'ye hoş geldiniz. Bugün Kocaeli'deyiz. Kocaelispor'un yeni transferi Mehmet Taş ile keyifli bir röportajımız olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmenizi rica ederiz. Mehmet Taş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Teşekkürler. Öncelikle seni kısaca tanıyalım. Nerelisin, nerede doğdun?
Ee, doksan bir doğumluyum. Ee, Mersin doğumluyum. Ee, çocukluğumun belli bir kısmı Mersin'de geçti. Ondan sonra işte böyle bu zamana kadar geldik, Mersin'den bu yana kadar, ama Mersin doğumluyum.
Evet. Futbol öncesinde nasıl bir çocukluk geçirdin?
Çok yaramazmışım. Yani şu, e, komşular çok şikayet edermiş. <laughs> Yani artık illallah derlermiş. Öyle bir çocuk, muzur bir çocukmuşum yani.
Futbola kimin sayesinde başladın?
Futbola e, Mersin'de babamın bir arkadaşı vardı ve o da hocalık yapıyordu. E, İbrahim hocamız, buradan selam olsun, izlerse bizi. E, onun sayesinde e, başladım diyebilirim.
Sendeki futbol yeteneğini ilk kim fark etti?
Yani kimsenin fark etmesine <laughs> gerek yoktu. O zamanlar böyle mahalle futbolu çok vardı. Hepimizin hayatında vardır. E, mahallede çok top oynardım. Zaten kendimin bilincindeydim, farkındaydım. Sadece işte buralara gelmemde vesile olan insanlar var arada. Öyle gelişti bu durum.
Futbola hangi kulüpte başladın?
Futbola e, Çınarspor diye bir amatör kulüpte, o da sırf o kulüp, e, transferim belliydi, gideceğim takım belliydi zaten. Sırf o kulübe bir destek amaçlı lisans çıkardık. Bir aylık bir şeydi. Çınarspor'da başladım.
Peki Çınarspor'dan sonra hangi takıma geçtin?
E, Çınar'dan, e, Çınarspor'dan sonra da Ankaragücü istiyordu beni. Gençler Birliği de istiyordu. E, bir karar verecektim. Yani çok ufak yaştaydım daha. İlk öğretimi daha yeni bitirmişim. İlk, hiç ailemden uzaklaşmamışım. İlk defa bir yere gideceğim. E, tercihimi Ankaragücü'nden yana kullandım. Uzun bir sürede Ankaragücü'nde kaldım.
O olmasaydı bugünlere gelemezdin dediğin biri var mı?
Önce ailem, sonra eşim tabii ki de. Onların çok büyük emeği var bu buralara gelişim.
Ailenizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Ee, biz beş kardeşiz. İki kız, üç erkek. Ailenin en küçük çocuğu bendim. <laughs> Hala da benim zaten. Ee, gerçekten buralara gelmemdeki çok büyük katkılar var annemin, babamın ve özellikle abilerimin. Abilerim çok üzerime düştü. Ee, futbolcu olmam için çok emek verdiler. Ya bana bakan insanlar, bana emek veren e, abilerim büyük çoğunluğu diyebilirim ya.
Ailende senden başka sporcu var mı?
Yok, benden başka sporcu yok.
Ailenizle ve arkadaşlarınızla ne kadar sıklıkla görüşebiliyorsunuz?
Ailemle neredeyse her gün te-, en kötü telefonla kon-, görüşebiliyoruz. Yazları zaten yanlarına gidiyoruz. Ama, e, gün içerisinde de olsa görüşüyoruz.
Eğer özel değilse eşinizle nasıl tanıştınız? Biraz anlatabilir misiniz?
Ufak yaşlarda böyle on iki yaşlarında falan Ankara'ya transfer oldum, Ankara Gücü'ne. Tabii ki ilk öğretimi yeni bitirmişiz, liseye başlayacağız. Şans eseri eşimle de aynı liseye, aynı sınıfa denk geldik. Beraber orada tanıştık. Oradan buraya kadar gelen bir süre var. Evlendik, çocuklarımız oldu. Şükürler olsun.
Allah bağışlasın.
Güzel bir, mutlu bir evliliğimiz var.
Evlilik ile birlikte kişilerin hayatı biraz daha düzene girer. Evliliğin futbol hayatında ne gibi etkisi oldu sende?
Ya tabii önceden tek kendini düşünüyorsun. Ee, rahat yaşıyorsun. Her şey çok rahat. Hiçbir şey kafaya takmıyorsun. Böyle umursamaz bir insan oluyorsun. Ama evlendikten sonra gerçekten sorumlulukların oluyor. Bunun farkına varıyorsun. Bu sorumluluklar aynı şekilde işine de yansıyor. İşinde de artık bazı sorumluluklar almak zorunda hissediyorsun. Bu da tabii ki çoğu insanı, her insan değil mi? Bazı insanlara evlilik yaramaz.
Evet.
Ama bana şahsen çok iyi geldi. Buralara gelmemdeki en büyük destekçilerim biri de eşimdir zaten ve ailemdir.
Ev işlerinde eşine yardım ediyor musun? Evde nasıl bir Mehmet var? <laughs>
Evde tam böyle bir yemek yapan, <laughs> tatlı yapan bir Mehmet var. Yemek yapmayı çok seviyorum. Mutfakta uğraşmayı çok seviyorum. Ee, yani bana inanılmaz keyif veriyor mutfak.
Peki en iyi yaptığın yemek hangisi?
Şimdi Mersinliyim. Mersin tantunisi meşhurdur. Tantuni, ya bunu da kendimi öveceğim biraz. Çok iyi yaparım. Yani harbiden çok iyi yaparım yani.
Bir gün yeriz inşallah.
İnşallah bir gün davetlim olursunuz.
<laughs>
Ben de size seve seve yaparım.
Futbolda kazandığın ilk ücret ile ne yaptın?
Anneme hep bir sözüm vardı. Anne işte o, o zamanlar, ilk zamanlar böyle ailevi durumlar, hani genelde futbolcular bilirsiniz, ailevi durumlar çok böyle üst düzey olmaz. Ee, bizim de normal bir, sıradan bir yaşam tarzımız vardı. Anneme hep söz vermiştim sana bir ev alacağım diye. Allah da nasip etti. İlk parayla anneme ev aldım.
Futbolu bırakma noktasına geldin mi hiç? Yani isyan ettin.
Ya, ya tabii ki de futbol hani dışarıdan göründüğü kadar kolay bir meslek değil. Ee, böyle sıkıntılı süreçler yaşadığım zamanlar da oldu. Bu zamanlarda ya bırakmayı düşün, düşünüyorsun ama hiçbir zaman pes etmedim. Hani hep düştüğümde kalkmayı bildim. Bu da benim için ayrı bir güç zaten. Beni ben yapan şey buradan geliyor zaten.
Evet, daha güçlü hep ayağa kalktın.
Evet, evet.
Unutamadığın bir golün var mı?
Un-, ya unutamadığım, e, gollerimin hepsini hatırlıyorum ama böyle anlamı, önemi, e, çok iyi olan iki tane golüm var. Biri Başakşehir'e Süper Lig'deki ilk golüm. Başakşehir'e atmıştım. E, biri de Adana Demirspor'a, Giresun'da Adana Demirspor'a atıp kümede kaldığımız gol. Yani o golle takım kümede kaldı. En anlamlı gollerden birisi o benim için.
Kümede kalmanızı sağlayan golü biraz anlatabilir misin? Nasıl oldu?
Ya maç, maç Adana Demir'leydi.
O
Ee, Adana Demir playoff oynuyordu. Eğer bizim maçı kaybederse playoff dışında kalıyordu. Biz de hani o maçı kaybedersek veya beraberlikte dahi küme düşme, e, düşüyorduk. Öyle bir olay vardı. Son üç dört haftaya girmiştik.
E, neyse maç başladı. Tabii ki yine mevkimde oynamıyorum. Sağ bek oynuyorum o maç. E, sağ taraftan bir korner oldu. Muhammed Reis, e, Muhammed abi kullandı. Ben de arka direkte sol ayağımla gelen topa yarım voley şeklinde vurdum. E, güzel bir maç. bir sıfır bitti. onuncu dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir sıfır bitti. Benim golümle kümede kalmış olduk. Yani bunun tarifi yok yani. Koskocaman köklü bir camiayı e, tekrar bulunduğu ligde tutuyorsunuz. İnanılmaz gurur verici bir şeydi benim için.
Evet, kesinlikle. Nerede oturuyorsunuz?
E, yaş, e, nerede oturuyorum? <laughs> Ankara'da yaşıyorum normalde. E, ama işte futbol gereği bulunduğumuz hangi kulüpte bulunuyorsak o şehirde yaşıyoruz ailemiz.
Kendini geliştirmek için ekstra neler yapıyorsun?
Ya geliştirmenin yaşı yok. Mesela bazı hocalarımız bize takılır. Biz idman sonrası da e, bir şeyler yaptığımız zaman yaşın artık şöyle oldu bırak falan diye. Ama gerçekten futbolda geliştirmenin yaşı yok. Ne kadar çok tekrar yaparsan, ne kadar çok bazı şeylerin üzerine düşersen gerçekten vücut onu alıyor ve gelişiyor. Ben de her idman sonu veya idmanlardan önce kuvvet anlamında zaten ekstra yapamam ama oynadığım mevkilerin gerektirdiği pozisyonlara göre bazı organizasyonlar var. Onları da idmandan sonra tekrar ediyorum.
Futbol dışında peki aktif olarak farklı sporlarla ilgileniyor musun?
Ya zaten çok yorucu bir mesleğimiz var. Daha çok e, çocuklarımla zaman geçirmeyi, onlarla oynamayı ist- e, istiyorum ve seviyorum. Daha çok ailemle zaman geçiriyorum. Bir de arkadaşlarımız işte beraber bir arada oluyoruz. Onlarla zaman geçirmeyi seviyorum.
Peki futbolcu olmasaydın ne olmak isterdin?
Ya futbolcu olmasaydım ne olmak isterdim? Herhalde aşçı olabilirdim. <laughs> İyi yemek yaptığımdan ama yok şaka. Futbolcu olmamak gibi bir ya olacağım diye çok inat etmiştim ve oldum yani. Başka aklımda hiçbir düşünce yoktu yani futbolculuktan başka.
Her futbolcu eleştiri alıyor zaman zaman. Peki sen eleştiri aldığında bunu nasıl karşılıyorsun?
Yani nasıl övgüler alıyorsak bu işimizin gereği eleştiri alacak. Kötü oynadığımız maçlar olacak, iyi oynadığımız maçlar olacak. Övül, övülmek var, bir de eleştirilmek var. İki tarafı da bunu olgun bir şekilde karşılamak var. Tabii hadlerini, sınırlarını aşmadan eleştiri ve övgüyü her zaman e, olgunlukla karşılarım yani.
Kişisel olarak kariyer hedefin var mı? Nelerdir?
Zaten belli bir yaşa geldik. E, belli bir e, seviyelerde top oynadık. E, amacım da bu seviyelerde veya bunun bir tık daha üst Süper Lig'de de olabilir. Oralarda bitirebilmek. E, tek hedefim şu an o. Hani futbolu bıraktıktan sonra şu an ne yapacağımı hiç daha düşünmedim yani o konulara hiç girmedim.
Avrupa'ya gitme hayalin var mı?
E, tabii ki daha önceleri vardı. Ya hala da insan içinde bunlar oluyor ama işte bulunduğumuz konum, şu anki oynadığımız lig, yaşımızın geldiği yere göre bu biraz zorlaşıyor. Ama tabii ki de neden olmasın belli olmuyor Türkiye'de futbol. Bir bakmışsın yarın Kocaelispor'u Süper Lig'e inşallah çıkartırız.
İnşallah.
Oradan çok ayrı bir yol bize gözükür. Tabii ki de içimizde bir yerlerde var.
Altyapıda unutamadığın senin için özel bir antrenör var mı?
Rahmetli Arif Peçenek.
Arif Hoca senin için niye önemli? Önemliydi.
Arif Hoca zaten Türkiye'nin bilinen bir hocası. Zamanında Ankaragücü'nün kaleciliğini, A milli takım kaleciliği kaptanlığı yapmış bir hocamız. Gerçekten e, üzerimize çok düştü. Futbolcu olalım, iyi yerlere gelelim diye bizi çok güzel yönlendirdi. Tabii ki bunun yanında zorlukları da oldu ama çok, emeği çok büyüktür. O yüzden Allah mekanı cennet etsin diliyorum şimdi.
Sence ülkemizde altyapıya gerekli önem veriliyor mu?
Ya, yani genele vurduğumuzda verilmiyor ama bazı kulüplere baktığımızda gerçekten altyapısı çok düzgün, iyi bir şekilde ilerleyen kulüpler, örnek Altınordu. Çok sistemli, çok düzgün, her şey olması gerektiği gibi. E, tabii ki bunun sayısını arttırmamız lazım. Bu da işte kulüplerimizin altyapıya veya yöneticilerimizin ne kadar değer verdiğiyle alakalı. İnşallah ilerleyen yıllarda daha iyi olur diyorum ben.
Peki Kocaelispor'a biraz transfer sürecini bize anlatabilir misin? Nasıl oldu? Mesela ilk teklif geldiğinde neredeydin?
Ee, Ankara'daydım. O ara başka bir, bir takımla görüşmüştüm ve sabah yani konuşulmuş anlaşılma aşamasındaydı. Sabah sadece sağlık kontrolü gibi bir şey olacaktı. Ama böyle içime sinmeyen bir şeyler vardı zaten. İçime sinmemişti. Ee, o gün gece Engin Koyun başkanımız aradı. Ee, ve beni çok ikna edici konuşmalar yaptı. Gerçekten hani maneviyatı çok ön plana e, maneviyatı çok ön plana aldı. Hani maddi boyutu tabii bizim için önemli ama maneviyat da benim için önemli. Çok önem veren bir insanım. Onun o sıcaklığını aldım. Gerçekten de onun için buraya geldim. E, geldiğimde de çok mutluyum. Gerçekten aynı telefonda nasıl konuştuğum bir insan varsa karşımızda yine öyle bir insan vardı.
Sen de emeği en çok olan teknik direktör kim?
Rıza Çalımbay.
Rıza Hoca ile yollarınız nerede kesişti? Yani ne gibi katkılar sağladı sana?
Rıza Hoca'yla Mersin İdman Yurdu'na ben ikinci ligden direkt Süper Lig'e transfer oldum. Mersin İdman Yurdu'na. Zaten Mersin'liyim. Rıza Hoca da takımımızın hocasıydı. Ee, gerçekten o sene bana forma şansı verdi. Verdiği formayı da iyi değerlendirdim. Ve gerçekten hani insan ayrımı yapmadan, oynayan, oynamayan, iyisi, yabancısı, Türk yapmadan ilgilenen ve gerçekten çok değerli bir insan. Ee, Allah herkese öyle hocalar nasip etsin diyorum. Benim şansım da yani öyle üst seviyede Rıza Hoca gibi biriyle tanışmak.
Ligimizde seni en zorlayan oyuncu kim?
Volkan Şen çok zorladı beni. <laughs> Sağ bek oynarken gerçekten çok zorladı. Volkan abi çok zorladı.
Peki ülkemizde beğendiğin futbolcular hangileri? Kimler?
Ya bu Galatasaray'da, Alanyaspor'dan Galatasaray'a giden Berkan diye ön libero Berat var Trabzonspor'dan.
Evet.
Yine mevkime yakın oyuncular. İkisini de beğeniyorum. İkisi de yetenekli, kaliteli oyuncular ve iyi yerlere, daha iyi yerlere geleceklerine inandığım oyuncular.
Sence Kocaelispor'daki en yetenekli oyuncu kim?
Kocaelispor'a yeni geldim. Tabii genç oyuncularımız var. Belki tanımazsınız. Yiğit Ali var. İsa diye bir kardeşimiz var. Bunlar yetenekli oyuncular.
Bizim e, A takımın içerisinde olan tabii ki buraya gelen her adam yetenekli mevkisine göre ki Kocaelispor'da e, takımımızın hepsi yetenekli bence. Yani mevkiye göre herkes yetenekli.
Takımda en çok kiminle anlaşıyorsun? İyi ki burada dediğin biri var mı?
Takımda en çok Yılmaz'la anlaşıyorum. İlk geldiğim günden beri Allah razı olsun. Daha önce kendi bu takımdaydı. Kocaelispor'daydı. Geldiği ilk günden beri çok sıcak karşıladı. Odama kadar her şeyimi ayarlamıştı. En çok Yılmaz'la iyi anlaşıyorum. Bir de Musa Nizam.
Ligimizde ve dünyada en beğendiğin futbolcular hangileri?
Yani ligimizde dediğim gibi genç, ben genç oyuncular, Türk oyunculara daha çok böyle hani olmasını istedim. E tabii ki işte Berkant kardeşimiz, Berat kardeşimiz gibi genç oyuncuların hani birçok beğeniyorum. Ve daha iyi yerlere geleceğini, Cengiz Ünder var, Çağlar var. Hep bizim oyuncularımız. Tabii ki ya yabancı olarak da beğendiğimiz oyuncular var. Ramos mesela yaşının, yaşı otuzun üstünde, otuz dördün üstünde olmasına rağmen çok iyi performans sergiliyor. İyi bir profesyonel. Buna Ronaldo'yu, Messi'yi, ne bileyim üst düzey oynayan hepsini ekleyebiliriz.
Evet.
Onlar zaten üst düzey ama daha çok böyle Türk kardeşlerimiz, bizim kendi evladımız, onların da böyle bu liglerde boy göstermesi bizi çok mutlu ediyor.
Oynadığın mevkideki en iyi oyuncu kim sence?
Yani bu göreceli <laughs> değişiyor ya. Yani tabii geçmişte Türk olarak yine cevap vereyim. Mehmet Topal, Marco Aurelio, Türk olarak onu da kabul ediyoruz artık. E, yabancı olarak da mesela şu an Türkiye Ligi'nde yaşının e, büyük olmasına rağmen, o yaşına rağmen Atiba, yine o mevkide iyi oynayan gerçek profesyonellerden. İşte küçüklerin de Berkan'ın, Berat'ın dediğim gibi böyle oyuncuların da bu tarz oyunculardan gerçekten bir şeyler alması lazım. Yani bunlar gerçek profesyonel.
Oynadığın en tembel futbolcu kim?
Göksel tanır mısınız bilmiyorum. P T T Ligi'nde çok Trabzonludur. İnanılmaz tembel ya. Ben hayatımda bu kadarını görmedim. Yani futbolcu olduğuna pişman, o kadar <laughs> söyleyeyim. Çok tembel.
Ne gibi tembellikleri var mesela? Açabilir misin?
Ya sağ bek normalde koşmayı hayatta sevmez. Ekstra bir idman yapmayı hiç sevmez. Kuvvet idmanı olduğu zaman neden var bu kuvvet idmanı? Niye, ne gerek var falan böyle. Ya çok iyi futbolcu. Yani Allah vergisi yeteneğiyle zaten oynuyor. Bir de yani bu dediklerimizi tembellik yapması çok iyi yerlerde de oynardı. Ama çok tembel yani, aşırı tembel.
Peki oynadığın en yetenekli futbolcu kim?
Ya Nakoulma vardı yetenekli Mersin'de. Wellington vardı. Kalili Saduku. Saduku hala Türkiye'de Kalili'de oynuyor. Gerçekten bunlar yetenekli oyuncular yani. Bir de üst düzey oyuncu. Wellington özellikle yani bir forvet olarak çok yetenekli diyebilirim.
Oynadığın en çalışkan futbolcu kimdi?
Kendimi örnek <laughs> vereceğim. Yok ya, kim olabilir? Mesela Sessegnon vardı Gençler Birliği'nde. Yaşına rağmen çalışma. Servet Çetin, Servet abi çok çalışırdı bak. Hakkını yemeyeyim şimdi. Gerçi aklıma geldikçe söylüyorum. Servet Çetin özellikle. Çok çalışırdı.
Peki şu an Kocaelispor'da takımın en çok çalışanı kim sence? Çalışkan.
Ya yeni geldim. Şu an yeni yeni tanıyorum tabii ki. Herkes elinden geldiğince bir şeyler yapıyor ama biraz Abdullah Cisse biraz sanki çok çalışıyor o konuda.
Kocaeli'de kendini nasıl hissediyorsun?
Ya Kocaeli güzel bir şehir. Ee, gerçekten iyi karşılandım. Hem camia olarak hem yönetim olarak hem kulüp olarak. Ee, şu an çok mutluyum. Güzel bir yere geldiğime inanıyorum. Ee, tabii ki bunu daha da güzelleştirmek için başarı lazım. Elimizden gelenin fazlasını yapacağız bu takımı başarılı bir yerde bitirmek için.
En çok hangi yemeği ve hangi mekanı seviyorsun?
Ya Kocaeli daha yeni geldim işte, çok böyle dışarı falan çıkma şansımız olmadı. Az birkaç yere gittik. Genelde A V M'lerdeki kafelerde bu aralar evimizde yeni taşıdığımız için daha çok bir yer bilmiyoruz ama ilerleyen zamanlarda herhalde öğreniriz.
Futbol dışında neler yapıyorsun?
Futbol dışında işte daha çok arkadaşlarımı evime veya eve gitmeyi çok seviyorum. Çünkü evde zaman geçirmeyi çocuklarımla veya ama sürekli bizim eve gelmelerini istiyorum. Çünkü ikizlerim var. Biraz muzurlar. Evde çok rahat ediyorum.
Tamam.
Dışarıda onları rahat edemiyorum. Çünkü sürekli onların peşinde koşturmak zorunda kalıyorum. Sürekli işte arkadaşlarımızı, çevremizi, yakın arkadaşlarımızı çağırıp sohbet, muhabbet. Bu şekilde günlerimizi geçiriyoruz, izin günlerimizi.
Hobilerin ve fobilerin nelerdir?
Fobim yok. E, hobilerim de en çok çocuklarımla gezmek, dolaşmak, onları gezdirmek. Onunla, bu kadar yani.
Kendini maça nasıl hazırlarsın?
Ya zaten ben maça, maçlara iki gün önceden böyle kafa olarak, yani futbolcuların çoğu böyledir. İki gün önceden maç artık düşünmeye başlanılıyor. Ee, tabii maça giderken ayrı bir konsantre, maç gecesi ayrı bir konsantre oluyorsun. Ee, kafamda sürekli o maçı oynuyorum, yaşıyorum. Mesela maç gecesi kesin o maçı kafamda düşünürüm bir. Yani yatmadan önce bir düşünürüm. Olumluları, olumsuzları bile düşünüyor insan.
Peki maça çıkmadan önce yaptığın bir totem var mı? Sana uğur getiren?
Yok ya, öyle totem, öyle şeylere çok inanan insan değilim, totem falan. Ee, bir insanda yetenek varsa, çalışma isteği varsa, disiplin varsa zaten başarı kaçınılmaz oluyor. Toteme falan gerek kalmıyor öyle şeyler.
Maçta kendini nasıl tanımlarsın saha içinde?
Ya ben hırslı bir insanım, çok hırslı biriyim. Ee, gerçekten kaybettiğimiz maçlarda o gün mesela ya uyuyamam. Yani sabaha kadar uyuyamam. Hep düşünürüm, o gün maçı tekrar izlerim. Saha içinde de bu hırsımı, agresifliğimi sahaya da yansıtıyorum. Yani elimden gelen her şeyi veriyorum sahada, öyle diyebilirim.
Unutamadığın maç veya maçlar var mı?
Tabii ki geçen sene şampiyonlukta çok önemli olan bir Samsun maçımız vardı. Hani eğer o maçı kaybettiğimiz takdirde liderlik gidiyordu ve sıkıntı, hani şampiyonluğumuz sıkıntıya girebilirdi. Orada iki sıfır kazandığımız maç mesela unutma, unutamadığım maçlar arasında yer alır.
Kocaelispor taraftarının sana ilgisi nasıl? Burada hodri meydan grubu var. doksan dakika bağıran ateşli bir seyirci grubu. Onlara ne söylemek istersin?
Zaten gelmeden önce onların şanını biliyordum. Hodri Meydan daha çok Kocaeli taraftarı gerçekten çok ateşli ve takımına duygusal anlamda bağlı bir taraftar grubu var. Ee, tabii ki böyle bir taraftarın önünde oynamak bize mutluluk verir. Bu taraftarları arkamıza desteğini alıp maça çıkmak ekstra bir güç olur bizim için. İnşallah bu sezon, belki sezona kötü başladık ama diğer maçlarda bunu avantaja çevirip başarılı bir sezon geçirmemizi diliyorum tüm takım adına.
Giresunspor'da uzun süre bir gol yememe seriniz oldu. Maç kaybetmediniz uzun süre. Ee, ve şampiyonlukla giden yolda büyük katkı sağladı bu size. Bir de senden dinleyelim. Yani takımda ne vardı? Enerji neydi?
Şimdi herkes öncelikle Giresunspor'dayken şunu diyordu. Ya bu kadro bir yerde bırakır, şampiyon olamaz diyorlardı. Biz de şampiyon olacağız diyorduk. Çünkü belki çok yetenekli oyuncu grubundan kurulmamıştı ama çok birbirine bağlı, arkadaşlığın çok yüksek olduğu, maneviyatın çok yüksek olduğu bir ortamımız vardı. Emin olun bu maneviyat, bu birliktelik bize şampiyonluğu getirdi. E, tamamen yani futbolcuların birbirini sevmesi, birbirine e, değer vermesi ve hep bir arada her şeyi, yani günü, izin günlerimizi bile neredeyse bir arada geçirdiğimiz zamanlar çok oldu. Bunun karşılığında sahada e, şampiyon olarak aldık yani.
Tecrübeli ve başarılı Mustafa Reşit Akçay Hoca ile kuşkusuz hedef çok yüksek. Bu sene Kocaelispor için Süper Lig hasreti sona erebilecek diyebilir miyiz?
Ya tabii ki hocamız çok deneyimli bir hoca. Bizim kadromuz da deneyimli bir kadro. E, çok tecrübeli isimler var, alındı. Biz de o yüzden buradayız zaten. Burada bir başarı yapmak için bu takımı bir üst lige nasıl çıkarabiliriz diye. Ee, daha önce bu ligde de işte en yakın sürede şampiyonluk yaşayan oyunculardan biriyim. Ee, bunun hazını, bunun mutluluğunun nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Ee, tabii ki de bunu da takım arkadaşlarımla da paylaşıyorum. Onlarla da konuşuyoruz. Ee, takım olma yolunda biraz daha böyle birlik beraberliğimizi biraz daha bir arada zaman geçirirsek çok iyi bir takım ve iyi bir yerde bitiririz diye inanıyorum. Yani bu takım şampiyon ol, olmama şansı yok. Çünkü yetenek anlamında da, cami anlamında da, taraftar anlamında da. Yani her şeyi hak ediyor bir takım. İnşallah Allah nasip ederse yıl sonunda şampiyon olan taraf biz olacağız.
İnşallah. Futbolda unutamadığın anlardan birini paylaşabilir misin bizimle?
İşte son Tuzla maçı geçen sene. Şimdi son haftaya kaldı şampiyonluk. Üç takımın puanı eşit. Yani beraberlikte bile şampiyonluk gidiyor. Ya o maçta bir sıfır öne geçtik. bir bir oldu. Saha içinde yani ben içimde neler yaşıyorum. Acaba bu o kadar getirdik, burada mı bırakacağız? Bırakmak var mı? Kendi kendimi sorguluyorum. Neyse şükürler olsun iki bir oldu. Ve hakem o son düdüğü çaldığı zaman yani o mutluluk, o, o tarif edilemez yani. Çünkü bir sezon emeği var ve son maça kalıyor. Üç takımın da mesela o geçen sene Samsunspor yetmiş puanla olamadı. Onlar için de tam tersi hayal kırıklığı.
Evet.
Yani bizim için çok güzel bir şeydi ama Samsunspor için maalesef güzel değildi.
Bu arada Kocaelispor taraftarından sürekli forma istiyoruz mesajlar aldık. Biz de misafirlerimizden böyle forma taleplerimiz oluyor. Senden de hediye alabilir miyiz?
Tabii ki de, tabii ki de ne demek. O sıkıntı olmaz ondan.
Mehmet Taş'a keyifli sohbetimiz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim evime geldiğiniz için, röportaj yaptığınız için. Güzel, keyifli zaman geçirdik. Umarım izleyenler de keyif alır bu röportajdan. Size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Mehmet Taş ile olan keyifli sohbetimizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Herkese merhaba. Notes and... Dur.
Tamam, bir daha başla.
<laughs> İsim
Nasıl? Bekle biraz.
Herkese merhaba.
Abi bir dur. Çay ver, çay ver abi orada bir tane. Ver abi dedi çay. Bir içsin belki bir su.
Kamera arkası geldi burada. Konuşulmayan bir şey kalmadı.
Herkese merhaba. Nuts and Bolts kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımızın
Bugünkü konumuz Mehmet Taş.
Yer değişelim.
Mehmet Taş yapsın.
Ve formaya bağlı ondan sonra diyorsun.
Teşekkür ederim. Yok, formaya bağlı demiyorum.
<laughs>
Hani kapanışı yapacak şu an. Başlıyoruz şu anda.
<laughs>
Ben yönlendiremem. Hani
Yok abi sen onu yönlendirince bana bir şey deme, sen oraya söyle.
hani şey ederiz.
Ha bu da şey diyor işte bak. Mehmet Taş ile olan key keyifli sohbetimizin sonuna geldik.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi sosyal medya medyadan takip etmeyi unutmayın.
Neredeyiz bir saniye abi?
En sondayız işte.
Sonra bizi izlet. Tamam, sonuna geldik. Burada tamam. Burada zaten teşekkür.
Şuradan tatlı matlı yer misin kardeşim? Orada durdun bari tek başına. Her içecek de gönder.
Ya misafir şey olmaz.
Ya çayını ver, abinin çayını ver de çay da içsin, o kendine gelsin.
Bizi izle tamam. Tamam, bizi izlediğin için teşekkür.